Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İstanbulspor Galatasaray mücadelesinin özetini ve maç sonu açıklamalarını paylaştık. Galatasaray'ın tabii ki oyununu konuşacağız. Fatih Hoca'nın açıklamaları da son derece önemliydi maç öncesinde de sonrasında da. Sevgili Evren Göz, nasıl bir oyunu vardı Galatasaray'ın? Tabii ki Zaniolo ile ilgili de izleyicilerimizden sorular da geliyor. Biz gerçekten iyi performans alacak mıyız Zaniolo'dan diye sorular da var açıkçası.
Hı hı.
Onunla ilgili yorumunuzu da merak ediyorum.
Yani sondan başlayalım. Bu sezon için benim ümidim artık çok kalmadı Zaniolo ile ilgili. Futbol sever olarak yani geldiğinde çok heyecanlandık ve hatta şunu demiştik. Bu yaşta bir oyuncu nasıl bu ligde forma giyecek diye şaşırmıştık. Ancak hem öfke kontrolü hem devamlılık, bireysel taktiğin takıma çok uygun olmaması, bazen şahsi davranması çok da uymadı sisteme bence şu an için.
Evet.
Ancak önümüzdeki sezon devam ederse tabii ki sezon başını gördükten sonra durum daha farklı olabilir. Fakat Rashica'yı kesememek, ki Rashica çok çok formda ve ligin en faydalı sağ ön oyuncusu, hep söylüyoruz. Ama Zaniolo daha kaliteli oyuncu tabii. Bu Zaniolo'nun kendi problemi. Eşlik edememesi kendi sorunu. Biraz zaman da bırakıldı ama pozisyonda her ne kadar ayağını tabii ki kendi sakatlanmasın diye çekmeye çalışsa da rakibin geldiğini görüp ayağını biraz daha kendi sağına doğru alabilirdi, sol ayağını. Galatasaray'a geçecek olursak Galatasaray tabii Başakşehir maçından sonra şampiyonluk modunu iyiden iyi açmıştı.
Açtı, evet.
İstanbulspor maçı hep şunu söyledik. En az İstanbulspor kadar mücadele etmeli. Fenerbahçe maçındaki o inatçı İstanbulspor oyununa karşı bir hamle yapmalı. Savunmayla yaptı onu Galatasaray. Önde bastı ama rakibin gelmesini de engelledi. Çünkü Torreira gibi bir duvar, Mertens gibi koşucu bir 10 numara, Icardi'nin, Kerem'in ve Rashica'nın hareketli oyunu İstanbulspor'u getiremedi. Abdülkerim'le Nelsson da Eze'yi çok iyi durdurdu. Hangi pozisyona geçerse alana göre paylaştılar Eze'yi. Kazımcan'ın savunması iyiydi, hücumda üretken değildi. O da katıldı biraz Eze savunmasına. Yani Eze biraz etkiledi Kazımcan'ın çıkmamasını. Dubois beklenenin altındaydı bence. Oliveira sahanın en kötülerinden biriydi. Mitso girdi. Galatasaray tecrübesiyle, şampiyonluk modunun getirdiği konsantrasyonla ve rakibin hata yapacağını biraz da bilerek, hissederek, rakibe de bunu hissettirerek o baskıyı, hani ayağa kaydı, Senat program başında söyledi İstanbulsporlu oyuncunun, ama ayağının kayma sebebi tabii ki çim, yağmur, ama o baskıdan dolayı da biraz rakip panikliyor orada.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Kim Min-jae yerine Victor Nelsson.
Kim Min-jae'nin Manchester United transferinin neredeyse kesinleşmesinden sonra Napoli alternatif arayışlarını hızlandırdı. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Napoli tecrübeli stoperin yerine geçecek isimler aramaya başladı. Ajax'lı defans oyuncusu Jurrien Timber'ı listenin ilk sırasına yazdı. Alternatif isimlerden birinin de Victor Nelsson olduğu kaydedildi. Sevilla'da dahil bazı takımların dikkatini çekmeyi başaran Danimarkalı stoperin sözleşmesinde 25 milyon euroluk serbest kalma maddesi var. Galatasaray'ın başarılı savunma oyuncusu bu sezon 32 maçta forma giyerken 1 gol 1 asist kaydetti. Fanatik gazetesinin haberine göre İstanbulspor ile oynanan karşılaşmada Napoli, scout ekibini maçı izlemesi için İstanbul'a gönderdi. İstanbulspor maçında Nelsson'a hayran kalan Napoli scout yönetimi hafta içerisinde Napoli yönetiminden Nelsson için teklif yapılmasını talep edecek. 2021 yazında Kopenhag takımından Sarı Kırmızılara transfer olan Nelsson ilk sezonunda Marcao ile büyük uyum yakalamıştı. Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyumu Abdülkerim Bardakçı ile de yakalamayı başardı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Nelsson satılırsa minimum ne kadara satılmalı? Dursun Özbek'ten şampiyonluk açıklaması. Başkan Dursun Özbek, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadı'ndaki Özsencan Aydın Konferans Salonu'nda düzenlenen divan kurulu toplantısında konuştu. Dursun Özbek, "Size seçim döneminde verdiğim sözlerin hepsini tek tek tutuyoruz. Futbol takımımız geçen sezonu 13. sırada bitirmişti. Bu takımı yeniden Galatasaray'ımıza yakışır bir şekilde şampiyon adayı haline getirmek öncelikli hedefimizdi. Bunun için sporcu maaşlarını avro bazında geçen döneme benzer seviyede tutmak şartıyla yaptığımız yatırımlarla takımımızı çok daha değerli ve rekabetçi hale getirdik. Şu an sporcularımıza özellikle Avrupa kulüplerinden gösterilen ilgi değerin ne kadar arttığının en önemli göstergesidir. Sezonun bitmesine az kaldı. Takımımız şampiyon olmayı sonuna kadar hak etti ve şampiyon olacaktır" sözlerini söyledi. Arthur Melo için flash Galatasaray iddiası. Galatasaray yeni sezon öncesi bir yandan da transferlerin peşine düştü. Sarı Kırmızılar bu noktada Arthur Melo için Juventus ile dirsek temasına geçti. Fotomaç gazetesinde yer alan haberde Brezilyalı orta sahayla ilgilenen takımlardan birinin Galatasaray olduğu öne sürüldü. Zaniolo'da olduğu gibi sürpriz bir hamle yapılacağı belirtildi. 1.72 boyundaki oyuncunun en büyük özelliği savunma arkasına attığı uzun toplar. Arthur Melo'nun güncel piyasa değeri 15 milyon euro.
Galatasaray'dan da stopere sürpriz hamle. Geçen sezon Abdülkerim Bardakçı ile voleye vuran Galatasaray stoperde bir sürpriz isimle daha sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Samsunspor'un Süper Lig'e çıkmasında en önemli pay sahibi olan Yunus Emre Çift için görüşmelere başlandı. 19 yaşındaki 1.85'lik genç stoper 1. Lig'de bu sezonu Samsunspor formasıyla 26 maçla tamamladı. Bir de gol attı. Icardi Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyor. Süper Lig'in 34. haftasında İstanbulspor karşısında aldığı galibiyetle şampiyonluk yarışında önemli bir avantaj elde eden Galatasaray'ın skor yükünü Arjantin yıldız Icardi çekiyor. Sezon başında Fransa'nın Paris Saint-Germain ekibinden kiralanan 30 yaşındaki santrafor skorer performansını sarı kırmızıda forma altında da sürdürüyor. Icardi, Süper Lig'de bu sezon 18 ilk 11'de olmak üzere sahaya çıktığı 21 karşılaşmada 17 kez gol attı. Arjantinli futbolcu son 5 sezonda Galatasaray adına Süper Lig'de en fazla skor üreten isim oldu. Arjantinli yıldız Süper Lig'de şampiyonluk yaşamış takımlara karşı bu sezon forma giydiği tüm maçlarda ağları havalandırdı. Sarı Kırmızılı takıma transferinden önce oynanan Trabzonspor maçında görev almayan Icardi, sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ı 2-1 yendikleri maçta 2 gol, Başakşehir'i 7-0 mağlup ettiğimiz müsabaka ile Fenerbahçe karşısında 3-0 galip geldiğimiz karşılaşmada da birer kez gol sevinci yaşadı. Galatasaray'da gelecek sezonun kombineleri tükendi. Galatasaray'da önümüzdeki sezon kombine bileti kalmadı. Kulübün sosyal medya hesabından taraftarların ilgisi için teşekkür mesajı geldi. Sarı Kırmızı Kulüp'ten yapılan açıklamada 2023-24 sezonu için genel satışa çıkan kombinelerimiz tükenmiştir. Yoğun ilginiz için teşekkür ederiz Büyük Galatasaray taraftarı ifadesi kullanıldı. Galatasaray Mert Müldür'ün peşindeydi. Menajeri açıkladı. Süper Lig'de şampiyonluk için geri sayıma geçen Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Sacha Boey'i sezon sonunda göndermeye hazırlanan Sarı Kırmızılar, Fransız yıldızın yerine Sassuolo'da forma giyen milli futbolcu Mert Müldür'ü transfer etmek istiyor. Galatasaray'ın transfer döneminde yer alan Mert Müldür için yıldız oyuncunun menajeri Max Hayer açıklamalarda bulundu. Menajeri açıklamasında Mert Müldür sezonu Sassuolo'da tamamlayacak. Fakat sezon sonunda neler olacağını bilemiyorum. Şu anlık Galatasaray bizle iletişime geçmedi açıklamasını yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.